Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber bir şey diyeceğim arkadaşlar size. Çok kısa bir açıklama yapacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar ben ee, yani e, yüzümü göstereyim mi arkadaşlar? Yoksa göstermeyeyim mi? Yani onu söylüyorum. Şu an <laughs> kendime aynadan bakıyorum zaten şu an. Aynanın karşısında bir çıkıyorum. Arkadaşlar <laughs> sence yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi, yorumlara yazın. Tabii çok emin değilim. Büyük ihtimal göstermeyeceğim çünkü bilmiyorum nedense. Sizin kararlarınız böyle böyle bir kısa video oldu. Yani çünkü bir mesele var yani. Zaten anlayan anladı. Yani yüz göstermek mi, göstermeyelim mi? Utanıyoruz zaten. O, ona ben söylerim video izlesin diye. O kendini şu an biliyor zaten. Böyle arkadaşlar. O yüzden videonun sesini açsın yani, dinlesin bunu. Çünkü bu onunla ilgili. Böyle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kararlarınızı bekliyorum.